Merhabalar, lezzete, lezzet katan tariflere hoş geldiniz. Bugün sizler için yapması oldukça pratik, çok kısa sürede çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz nefis bir tatlı tarifi hazırladım. Mandalina tatlısı hazırlayacağız. İlk olarak bir tencereye şöyle iki tepeli yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır hiç fark etmez, bir bardak toz şeker ekleyelim. Bir tatlı kaşığı mandalina kabuğu rendesi ekleyelim. Ve taze olarak suyunu çıkardığımız iki buçuk bardak mandalina suyu ekleyelim ve bir yandan karışımı bir çırpıcıyla karıştırarak nişastayı iyice mandalina suyuyla açalım. Bunu ocağa eklemeden önce yapın tencerenize ve ardından iyice karıştığından emin olunca ocağa alalım. Orta hararetteki ocakta sürekli karıştırarak kıvam almasını bekleyelim. Karıştırma işlemini hiç bırakmayın. İçinde nişasta olduğu için tencerenin dibine yapışabilir tatlımız. Başka hiçbir şey eklemeyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar az malzemeyle hazırlanıyor. Sudan geçirdiğimiz ve fazla suyunu döktüğümüz kalıplara tatlımızı pay edelim. Ben bu şekilde bir silikon kalıp kullandım. Siz dilerseniz eğer fincan kullanabilirsiniz, bardak kullanabilirsiniz veya geniş büyükçe bir e, büyük kaba boşaltarak tatlınızı daha sonrasında çıkartıp dilimleyebilirsiniz de. O şekilde de son derece pratik e, oluyor. Bu tarz nişastalı tatlılar yüzeye çok çabuk yapışıp tutunurlar. Bunu önlemenin tek yolu kalıbı öncesinde sudan geçirmek, içine yağ eklemek değil arkadaşlar. Üzerini bir streçle kapatalım ve buzdolabında beş saat kadar soğumaya bırakalım. Eğer yapıştığını düşünüyorsanız şöyle parmak uçlarınızla sağa sola hafiften tatlınızı oynatarak yerinden çıkartabilirsiniz veya ucu düz olan bir bıçakla kenarlarını sıyırarak da çıkartabilirsiniz. Genişçe bir tepsi veya tabağın içerisine bolca Hindistan cevizi dökelim ve hazırladığımız tatlıların hepsini bu Hindistan cevizinin üzerine çıkartalım ve her yerini Hindistan ceviziyle kaplayalım. Eğer büyük bir kalıp kullandıysanız yine her yerini kapladıktan sonra dilimlere ayırarak kestiğiniz kısımları tekrardan Hindistan ceviziyle kaplayarak da servis edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi son derece pratik ve çok az malzemeyle hazırlanan bu tatlıyı umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Ben mandalina suyuyla hazırladım fakat siz dilediğiniz diğer meyvelerin suyuyla da hazırlayabilirsiniz. Birçok meyve suyu kullanılabilir. Portakal, nar suyu, vişne suyu oldukça da fresh, özellikle yazın çok iyi gidecek bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum. Üzerlerini beyaz çikolatayla süsledim ben. Dilerseniz beyaz çikolatayı rendeleyerek de üzerine birer tutam oranında bırakabilirsiniz. Narenciye meyveler beyaz çikolatayı çok severler. Çok uyumludur ikisinin tadı birbiriyle. Eğer videoyu beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.